Merhaba kıymetli seyircilerimiz. Profesör Doktor Sadettin Ökten hocamızla bir başka bölümde tekrar birlikteyiz. Merhaba hocam size de.
Merhaba efendim, merhaba.
Hocam bir önceki bölümde insan için özel mekanlardan bahsettik. Daha çok denizi konuştuk.
Evet.
Gökyüzünü, çölleri, ovayı, insanın yalnız kalıp tefekkür, tezekkür edeceği mekanları konuştuk.
Evet.
Buna ihtiyacı var insanoğlunun.
İhtiyacı var ve bunu yapması lazım. Yani bu bir ilahi tavsiye veya bir rehberlik olarak yol gösteriyor insanlara. Sonlu varlığımızdan sonsuza doğru açılım için yalnızlık ve büyük mekanlar.
Bir kapı.
Evet, bir başlangıç bu. Yani yalnızlık ve büyük mekanlar. Bizim fiziksel varlığımızın ihata edemeyeceği büyük mekanlar. Onlar da sonlu. Ama en azından fiziksel varlığımız o sonluluğu ihata edemiyor.
Ama
Deniz, çöl, yüksek dağlar, gökyüzü, özellikle gökyüzü sonsuza açılan kapı.
gökyüzü.
Ve biliyoruz ki bir noktadan sonra gözümüz görmüyor artık. Uçak kayboldu. Halbuki uçak orada gidiyor. Ama yakın mesafedeyken, yani diyelim ki 10.000 metredeyken görüyoruz. Ama 20 bin metre uzağa gidince görmüyoruz uçağı. Ama uçak orada. Ama en azından sonsuza doğru bir bakış. Sonlu da olsa bizim varlığımızdan yola çıkış ve sonra bir müddet sonra zaten o mekanlarla olan ilişkimiz bitiyor, içsel yolculuk başlıyor. Ama içsel yolculuğun başlangıcı bize göre izafi sonsuz mekanlarla ve yalnızlıkla başlar.
Tabii insan olmamız hasebiyle hocam dünyayı olduğu gibi, bulduğumuz gibi yaşamıyoruz. Kendimiz de mekanlar inşa ediyoruz.
Şart.
Yapılı mekanlar.
Tabii.
Bu gereklilik.
Tabii.
Burada bir önceki bölümde yine estetik teorisinden bahsettiniz. Bizim bir öncelikle bir Müslüman birey olarak veya toplum olarak bir mekan inşa ederken dikkat etmemiz gereken önemli şey nedir?
Topografi demiştiniz.
Şöyle yani tabii jeoloji ilmine saygı duyuyoruz. Bu bir ilim. Rasyonel çerçevede oluşan bir ilim. Teorileri var. Bu teorilere göre yaptığı açıklamalar var. Bu bir yerde duruyor. Fakat bu bizim yeryüzü hakkındaki düşüncelerimizi sınırlayacak bir kapasite değil. Biz düşünebiliriz, fikir üretebiliriz, duygu üretebiliriz ve bakış açımıza göre, kendi değerlerimize göre bir yorum yapabiliriz. Jeoloji ilminin dışında kalır bu yorum. İslam medeniyeti diyor ki, arz halk olunmuştur. Cenab-ı Allah arzı halk etti ve sizin, insanoğlu olarak söylüyor, sizin yaşayışınıza münasip, uygun hale getirdi. Zaten bunu da işte jeolojik evreler halinde insanlar anlatıyorlar vesaire. Peki bu halk eden kim? Fail Cenab-ı Rabbil Alemin. Cenab-ı Rabbil Alemin bir şey halk ediyorsa, o halk ettiği şeyde bir nakisa, bir kusur, bir eksiklik, bir kötülük söz konusu olabilir mi?
Olamaz.
İkinci soru da bu. Olamaz. Olursa zaten o halik olmaz. Dolayısıyla yaratılan arz da kendi bağlamı içerisinde mükemmeldir, ekmeldir.
Her şey yerli yerindedir.
Her şey yerli yerindedir.
Adildir bunlar bile
Biz anlamasak bile. Peki biz anlamasak bile diye söylüyorum. Çünkü özellikle bu çağın insanında bize hitap ediyorum. Bizim zihinlerimiz moderniteyle mağşuş hale getirilmiştir. Mağşuş sikke gibi ihtişaş olmuştur. Kalp paradır bizim tağşiş zihinlerimiz.
tağşiş.
Bir yerden bir bozukluk bir yerden girmiştir. Rasyonalite. Ben daha iyisini yaparım en azından.
Ayarımızla oynanmış yani.
Evet.
Sikkenin ayarıyla oynayınca tağşiş olmuş oluyor.
Taş <laughs> mağşuş sikke. Şimdi ben kendime bir kitapta söyledim, söylenmiş Osmanlıyım deyince bir takım dostlar niye böyle söylüyorsun dediler. Öyleyim. Ama en azından bunu itiraf ediyorum kendime.
İdrak etmişsiniz.
Peki neden idrak ettim? Çünkü ben merhum pederi ve merhum dayımı tanıdım. Onlar son Osmanlı kılıç artıklarıydı. Onların zevkine bakıyorum, tercihlerine bakıyorum, bir de kendime bakıyorum. Diyorum ki bana bulaşmış. Öyle veya böyle.
Bu parantezi kapatalım. Buraya kadar bu bir itiraf-ı zunup oldu. Şimdi gelelim meseleye. Biz de topografiye baktığımız zaman bu maşur zihinden kendimizi beri kılmamız lazım. Bu topografiyi, bu arzı Cenab-ı Allah halketti ve beyan buyurdu ki kullarına, ben bu arzı halkettim ve bunu sizin yaşayışınıza, hayat şartlarınıza uygun hale getirdim. Ondan sonra siz burada var oldunuz. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla biz bu coğrafyada, bu topografyada anlamasak bile Halik'in o bedii boyutunu görmeliyiz ve o boyuta saygı ile, ihtiram ile yaklaşmalıyız. İnsan olarak diğer canlılardan farkımız şu: tabiatın içinde, tabiatın bize sunduğu şartlara uygun olarak yaşamamız mümkün değil. Mutlaka bir şeyler yapmamız lazım. Bunun hem psikolojik sebepleri var, hem de işlevsel, fonksiyonel sebepleri var. Onları konuşuruz. Peki o zaman ne yapacağız? O zaman karşımıza çıkan şey şu: madem değiştireceğiz, saygıyla değiştireceğiz.
Çok önemli bir
İhtiramla değiştireceğiz. Minimalist olacağız. Zaten buradan çıkıyor işte ve nispetleri bozmayacağız.
saygı, nispet
Esas nispetle başlayalım isterseniz. Nispetleri, çünkü onun bir nispeti var, bizim de bir nispetimiz var. Bunlara da konuşabiliriz. Kitapta da var zaten bunlar. Ve ondan sonra minimalist olacağız. En az ne kadar yapabilirsek o kadar yapacağız. Saygı işte orada. Bir kaya parçası, evet. Bir taş, bir nehir, bir akarsu, bir ağaç, bir vadi, bir yalçın dağ. Ben mesela şimdi Alplere bakıyorum. Hem yani filmlerde gördüm hem de bilfiil çok şükür gittim. Zaman geçirdim. Aman yarabbi, o ne ihtişam.
değil mi?
Katolik kullarına ikram etmiş.
Ben geçerken görünce dedim ya Rabbi ihtişamını göstermek için
Görün kullarım demiş. Daha evvel de pagan kullarına ikram etmiş. Görün kullarım demiş. Pagan kulları da onun kulları. Pagan Roma'nın kulları da onun kulları. Kartaca'dan gelen, kuzeyden gelen askerler de onun kulları yine.
oradan geçmişler.
Oradan geçmişler, Alplerden geçmişler. Alplerden tünel açan Almanlar da onun kulları. Başka kul yok. Hepsine gösteriyor. İşlerinde gören var mı? Mutlaka vardır. Aksi halde abes olur. Ama kendini ifşa etmez.
Merhum Aziz'in buyururlardı ki öbür tarafa gittiğiniz zaman bazı adamlar göreceksiniz. Yahu biz bunu kafir, müşrik bilirdik diyeceksiniz. Halbuki saf saf bir müminmiş. Ne yapsın adam kendini ifade edemiyor toplumsal baskı yüzünden. Ya.
Niyazi Mısri'nin de öyle bir şeyi var. Bir gördüğünü bahsediyor. Yani nice zahit gördüklerini, gerçek yüzünü gördüğünde öyle olmadığını, diğerlerinin farklı olduğunu. Hocam nispet, saygı, mekan inşa ederken
Nispet, kifayet diyelim. İkincisine saygının bendeki karşılığı kifayet ilkesi.
nispet, kifayet,
Kifayet. Minimalist ve üslup.
bir de ben ilave etme babında değil, hatırlatma babında fıtrattan bahsedeyim.
Tabii, tabii söyleyin.
Fıtrat diyeyim. Yine sizin söylediğiniz bir şeyden yola çıkarak söyleyeyim bunu. Bu zannediyorum nispet bu dediğiniz. Sizin şöyle bir şeyiniz vardı. İzahatınız. İnsan fıtratı gereği ağacın altında olmayı ister. Ağacı alttan yukarı bakmak ister.
Evet. Evet.
Tepeden aşağı değil demiştiniz bir sohbetimizde.
Aynen öyledir.
Ve sonra ilave ederek İstanbul ikliminde yani en yüksek ağacın boyu 3 katlı binaya kadardır demiştiniz.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla 4. katta oturan ağaç üstten aşağıya bakmak zorunda kalıyor.
Evet.
4. katta oturan tepeden bakıyor. O halde İstanbul'da en yüksek katlı binanın 3 katlı olması lazım diye bir çıkarımda bulunmuştunuz.
<laughs> Değil mi yani matematik olarak?
Bu nispet değil mi?
Nispet bu, evet. Nispet. Nispeti bozmayacaksınız.
Ve insanın fıtratına uyan bir nispet.
Evet. Çünkü bizi toprak üzerine yürür yarattı.
Evet.
Kuşları da ağacın tepesine uçar yarattı. Kuş yukarıdan görür. Biz teknik adam olarak kuş bakışı deriz plan meselesine.
He.
Kuş bakışı görünüş var mı deriz bir yeri anlamak için. Dokuyu görmek için kuş bakışı. Nedir o? Çünkü kuşlar yukarıdan bakarlar. Şimdi siz söyleyince aklıma geldi. Ama buraya da düşelim. Boğaz'ın şu anda önü kapalı. Yani acayip bir destek yapmışlar. Amcazade Hüseyin Paşa Yalısı. Anadolu Hisarı ile Kanlıca arasında bir burundadır. Onun böyle divanhanesi denize çıkmıştır. Alttan benim çocukluğumda, gençliğimde eli böğründeler de desteklenmiştir. İç bükey destekler fevkalade güzeldir.
Hmm.
Şimdi duruyor. İnşallah güzel restore edilsin. Tekrar o nispetleri bizi görelim. Göz o nispetlere alışsın.
Orada eli böğründeyi hocam ben teyiden tekrar kayda geçsin diye zikrediyorum. Merak edenler ne olduğunu araştırsın diye.
Eli böğründe, <laughs> evet, eli böğründe.
Evet.
Ben onun önünden çocukken vapurla geçerdim. Yazlığa gidip gelirken Kanlıca'ya. Sonra Boğaz'da elhamdülillah kayığım oldu. Geçtim.
O kumaş kayık.
Kumaş kayık ve sonra tahta ahşap kayıklar Boğaz'ın zamanlarında 60'lı yıllar, hatta 70'li yıllar. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden tepeden bakarak geçiyorum.
Güzel olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Olmuyor.
Yani önünden kayıkla geçerkenki gibi. Çünkü o ona göre inşa edilmiş.
O ona göre inşa edilmiş. Onun işi ona göre yani. Benim vaziyetim, benim yapılanmam, gözüm, zihnim, duygu alanım ve duygu alanımdaki hiyerarşi o yalıya, o topografiye tepeden bakmak üzere yaratılmamışım ben. Öyle terbiye edilmemişim. Ben ona alttan, deniz seviyesinden, hatta vapur güvertesinden oradan bakacağım. Onu yapan mimar da ona göre yapmış.
Ancak o zaman
Rahmetli Turgut Bey anlatmıştı. Bu da bir not olsun. Sedat Hakkı Bey'in yanında yetişirken ben, dedi ki bu Amcazade Hüseyin Paşa Yalısı'nda çalışacağız, röleve alacağız. Divanhaneye girdik, büyük salon. Salonun ortasında bir havuz var. Havuz bir miktar sola doğru kayık. Yani tam ortada değil. Ben bir anlam veremedim. Hoca sordu Sedat Hakkı Bey. Turgut Bey, tabii efendim, fark ettim. Niye böyle acaba? <clears throat> Demiş ki sonra, insan demiş bu divanhaneye girdiği zaman <clears throat> dar yerden geçmek istemez. Geniş yerden geçmek ister. Geniş yerden geçince karşıdan bakınca nereyi görüyorsun? Topkapı Sarayı'nı görüyorum. Mimar sizi evet bir tane görmüş ve geçince de başınızı kaldırıp manzarayı görünce Topkapı Sarayı'nı, Adalet Kulesi'ni görüyorsunuz.
yani havuzun bir tarafını geniş bırakmış, oradan geçmeye zorlamış. Bir hesap.
Tabii hesap yapıyor. İşte o hesap aynı zamanda oradaki yükseklik, o denize doğru olan çıkma, bant pencerenin üstündeki tekrar yüksek alan ve çatı meyilleri sizi denizden gördüğünüz zaman ancak etkileyen bir manzara o. Tepeden bakmanızı zaten hiç aklına gelmemiştir onu yapan insanın. İnsan yeryüzünde yürür. O iki katlı evde oturur. Hadi bilemedin üç katlı evde oturur. Ağaca da karşıdan bakar yani. Kuş değil ki tepesinden baksın.
Hocam yani yapılı çevrede, yapılı mekanda insanın dikkat etmesi gereken şeyler nispet, kifayet, üslup.
Kifayet ve üslup. Üslup.
Peki buna göre inşa edilen
Süleymaniye.
Süleymaniye.
Süleymaniye'nin bulunduğu Süleymaniye, o hem nasıl ve bu anlam giderek derinleşiyor.
Diğer külliyelerin sizin için çok özel anlam olduğunu da biliyorum. Şöyle sonsuzluktan bahsettik bir önceki bölümümüzde. Burada da dilerseniz bir külliye, kısaca külliye değinip bir vahdet, tevhidden bahsedelim.
Tabii, tabii. Zaten sizi o sonsuzluk bir anlamda tek bir varlığa götürüyor.
Tecrit başlayınca siz tek bir varlıkla baş başa kalıyorsunuz. Tabii inanıyorsanız, yani şimdi biz bir Müslüman olarak hayata bakıyoruz. Ötekisi için bir tehlike o. Bizim için bir iltica noktası. Ve sahte demeyeyim de yani üzerinde abdiyet olan diğer bütün özneler hayatınızdan ayrılıyor. Tek bir özne kalıyor. Fail, la faile illallah. Tevhid oradan başlıyor zaten. Külliyelerde de biz şunu görüyoruz. Bir defa toplumsal bir yapı, bireysel değil. Biraz evvel bahsettiğimiz deneyim bireysel bir deneyim. Denizdi, dağdı vesaireydi.
O bir ihtiyaçtı.
O bir ihtiyaç.
Bu da bir ihtiyaç toplumsal yapıda.
Bu da bir ihtiyaç. Çünkü hizmet var burada.
Toplumsal yapının içinde olmak, toplumsal yapının mekanını inşa etmek de bir ihtiyaç değil mi?
Hizmet var. Tabii şart, şart. Ve siz topluma bir hizmet sunuyorsunuz. O hizmetin arkasında bir yapılanma var. Tevhid deyince hemen aklıma gelen hususu söyleyeyim. Bunu ben derslerimde de anlatıyorum. Şimdi biz hayatımızın, gündelik hayatımızın farklı veçelerinde farklı kurumsal yapılarla karşılaşıyoruz. Camiye gidiyoruz. Camide bir söylem var. Bir otorite konuşuyor. Ben camiden çıkıyorum, üniversiteye gidiyorum. Üniversitede de bir söylem var. Orada da bir otorite konuşuyor. Üniversiteden çıkıyorum, çarşıya gidiyorum, alışveriş merkezine gidiyorum. Orada da bir söylem var, orada da bir otorite konuşuyor. Camideki otoriteye bakıyorum, vahye dayanan bir otorite, öyle söyleyeyim. Üniversiteye gidiyorum, rasyonel bir otorite, üniversitede vahiy yok. Çarşıya gidiyorum, kapitalist otorite konuşuyor. Peki ben hangi otoriteye teslim olacağım? Hangi otoriteyi tanıyacağım? En basitinden hayatımda 3 tane hekime gidiyorum, rahatsızlanıyorum. Orada da başka bir otorite konuşuyor. Bu çoklu otorite realitesini yaşıyoruz hepimiz. Öyle veya böyle. Tabii ben burada biraz net bir analiz yaptım. Birçok insan da bu analizi yapmaya korkuyor. Bana yaptırtmamaya çalışıyor. Ben de yumuşacık söylüyorum insanlara. Daha da net söyleyebilirim. Ama baksınlar bu böyle. Yani gidiyoruz hastaneye, hekimden medet umuyoruz. Eyvallah, hiçbir itirazım yok. Doktor söyle bana iyileşecek miyim diyor. Sonra külliyeye gidiyoruz hadise. Şu anda külliye yok. Ama yapı duruyor. Ama külliye yok. Okuyorum, düşünüyorum, dinlediklerimden bir şey süzüyorum. Adam camiye gidiyor, bir otorite konuşuyor.
Mektebe, medreseye gidiyor. Aynı otorite eğitim sahasında konuşuyor. Otorite değişmemiş.
Evet.
Çarşıya gidiyorum.
Söylemi farklı ama otorite aynı.
Çarşıya gidiyorum. Aynı otorite bu defa çarşıyla alakalı
Çarşının kurallarını koymuş. Aynı otorite koymuş.
koyuyor. Ama aynı otorite.
Aynı otorite.
Darüşşifa'ya gidiyorum. Orada da değişmiyor. Oradaki hekim diyor ki şifa Allah'tan. Ben vesileyim diyor. Tevhid burada çıkıyor tabii.
Söylem bir.
Söylem bir. Otorite bir.
Evet. Çok güzel hocam.
<laughs> Şimdi tevhid bu. Hayatın içinde tevhidi böyle tak diye görüyorsunuz yani. Hiç öyle fazla derine inmeye gerek yok. Sıradan bir adamım ben, ayakkabı tamircisiyim. Vakit namazına veya cumaya ara ara gittiğim zaman ya diyorum ki bak ayeti okuyor Hatip Efendi, hadisi okuyor. Ey Müslüman şunu şunu yap, şunu şunu yapma diyor. Ben de çarşıda da bu.
Çarşıda da kural uyguluyor.
Ey Müslüman diyor, bilmem ne gördüğün malı şöyle satma, böyle sat diyor.
Mektepte de.
Mektepte de böyle, Darüşşifa'da da böyle, menzilhanede de böyle. Tevhid bu. Hayatın içinde reel tevhidi görüyor adam. Hayatın her safhasında. Tabii yani manevi yolda ilerleyen, ilim yolunda ilerleyen başımız üzerinde yeri var. Ama sıradan adam da bunu görüyor.
Hocam ben o zaman müsaade ederseniz bir toparlama yapayım kendimce.
Buyurun efendim. Çok uzattık galiba abi.
Yok, estağfurullah, olur mu? Biz tabii çevreye de, yapılı çevreye de saygıyla bakacağız. Allahu Teala'nın eksiksiz yarattığı bir tabii çevrede tasarrufta bulunuyoruz.
Öyle değil mi yani?
Eksiksiz olduğu için daha iyi yapma iddiasında olamayız biz.
Olamayız, mümkün değil.
Dolayısıyla topografiye müdahale etmeyeceğiz. Var olan topografiye güzelliği, estetik diyorsunuz.
Evet.
Güzelleştirmeye, güzel değil de yani kendi
Onun içindeki güzelliği görünür hale getirmeye çalışıyor.
görünür hale getirmeye çalışacağız. Bu Hazreti Süleyman'ın yaptığı köşk gibi, Belkıs'ın girdiği köşk gibi.
Bu su var burada diyor <laughs> Hazreti.
Burada da evet.
Halbuki su yok orada. Su yok orada.
Burada da nispet, kifayet ve üslup.
Üslup.
Zaten bunlar bozulursa, bu nispet, kifayet ve üslup prensiplerine riayet edilmezse, yine sizin çok böyle ülkede de gündem olan bir söyleminiz, bozduğumuz nispet sonra gelir bizim iç düzenimizi bozar diye ve günümüzde bunu yaşıyoruz.
Evet. Hemen, hemen. Hemen. Maalesef ve fark etmiyoruz. 3 kuruşluk dünya tamahı için ki o hemen bize geri dönüyor ağır bir fatura olarak ama ilk andaki o çil çil altınlar bizi ifsad etti maalesef. İnşallah çabuk döneriz.
İnşallah. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Tekrar ağzınıza sağlık. Çok güzel bir sohbet oldu.